Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bir önceki kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani Code First yaklaşımının ikinci dersi. Bu dersimizde ne göreceğiz? Kritere göre sorgulama yapacağız. Yani işte bilgi işlem bölümündeki personeli listeleme şeklinde veya işte yapı işleri bölümündeki personeli listeleme şeklinde sorgunun olduğu dersimiz olacak. Bunun sorgusunu yazacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Ona bir artık girelim. Burada ondan önce şurada kayıttan sonra dikkatimi çekti. Hepsinin adı var fakat burada yok. O adı nasıl ekleriz başlığı. Ona bir bakalım. Şuraya işlemler yazdığımız zaman bakın olacaktır. Yenileyelim. Gerçi yenileyince olmayacak herhalde. Baştan çalıştıralım. Çalışmayı durdurduğumuz için. Gerçi geldi. Bakın işlemler oldu. Orada bir sorun yok. Yani şimdi bu kritere göre sorgulamayı nasıl yapacağız? Şimdi ona bir girelim artık. Öncelikle yeni bir tane metot oluşturmamız lazım. Hangi controller'da? Personel controller'ında. Çünkü personel tablosu üzerinden iş yapıyoruz biz. Şuraya gelelim. Public action result, ne diyelim biz buna? Bölüm. Bölüm olsun aynen. O yani çok önemli olmayacaktır. Return view diyelim. Şimdi böyle bırakalım. O hatadan bir kurtulalım, altı kırmızı çizgili olan. Daha sonra burada ne yapmamız gerekiyor şimdi? Bir string yazarak başlayalım. Bölüm ad olsun. Bölüm ad diye bir tanımlama yapıyorum ben burada veya şöyle yapalım ya. Bölüm ad eşittir from b in işlemler nokta bölümler. Burada bölümleri nerede yapmıştık? Ona bir bakıyorum. Yani o DB set idari context'in içerisinde bakın burada bölümler diye bir tanımlama yapmıştık hatırlıyorsanız. O bölümleri biz burada çağırdık, kullanıyoruz. İşlemler üzerinden oraya eriştik aynı şekilde. B diye burada artık kafamıza göre bir değişken tanımladık. Kendimize kalmış, buraya istediğimizi yazabiliriz. Bölüm ad diye de bu sorgu sonucunda bir değer dönecek. Bunu string değişkene atıyorum. Bölüm ad üzerinde o değer tutulacak. Daha sonra ben aşağıya geçtim. Where yanına da devam edebiliriz. B nokta id eşit eşit ID diye bir, ondan önce şunu unuttuk. Onu bir yazalım. Burada tabi bir bölüme mesela bilgi işlemdeki personeli listelemek için dışarıdan bir parametre girilmesi lazım. Yani nedir? İşte personeller, personel controller, personel slash bölüm slash 1 dediğimiz zaman bir numaralı bölümdeki personeli getir şeklinde bir sorgu olacak. Onun için dışarıdan parametre almamız lazım. Onu yazdık. ID'ye eşit olan, yani bölümler bölüm tablosundaki, tamam mı? Bunu şurada yapmıştık. Tekrar gösteriyorum. Buraya bu bölümler üzerinden erişme işlemini gerçekleştirdik. ID'si dışarıdan alınan ID tablodaki ID'ye eşit olan anlamı budur. Seç diyeceğiz. Eşit olanı seç. Neyini seç? İşte select b nokta adi. Adını seçsin bize. Tabi bu sorgunun sonucunda parametre uyuyorsa bir tane kayıt döndürecek, uymuyorsa boş getirecek. Varsayılan şeklinde diyebiliriz ona. Bu şekilde noktalı virgül dedik. Şimdi bunu yaptık. Şunu bir ekleyelim. Bunu şimdilik böyle bir geçeceğim. Birazdan buna değineceğim. ID eşittir ID olsun dışarıdan aldığımız parametre. Tamam dedik. Daha sonra artık bizim ekrana yazdırma işlemini yapmamız lazım. Yazdırma işlemini, daha doğrusu listeleme işlemini yapacağız. Daha sonra yazdırma işlemini yapacağız. O işlemi de tıpkı yukarıdaki gibi yapıyoruz. Nedir o da? List personel, şurada personeller diyeceğiz aynı şekilde personeller eşittir from p in işlemler nokta personeller where p nokta bölüm id, personeller tablosundaki bölüm id'si eşit eşit dışarıdan aldığı id'ye eşit olacak. Select eşit olanı seç diyoruz. P nokta to list. Şimdi bunu bir açıklamak gerekirse personel DB setinde şurada listesinde neyse artık bir tane ben personeller diye bir tanımlama yaptım. Buradaki Personeller tablosundaki her bir satır için aslında ben P değişkenini verdim. Bu P değişkenini birinci satırdaki, ikinci satırdaki bütün değerleri üzerinde tutan bir değişken olarak düşünelim. İşlemler personelleriyle oraya, şuraya eriştim. Personele. Daha sonra bölüm ID'si, personeller tablosundaki bölüm ID'si dışarıdan alınan ID'ye eşit olan dedik. Eşit olanı seç. P yani bütün alanı seç. Adını, yaşını, görevini seç. Bunu liste haline getir. Öyle diyelim. Daha sonra personelleri şurada bize geri döndür diyoruz. Tabi buna bağlı bir tane de şimdi view oluşturmamız lazım. Bu işlemi de şöyle yapıyoruz. Evet, view zaten bildiğimiz üzere bölüm olacak. Burası liste olacak. Listeleme yapıyoruz. Model class'ımız zaten personel olacak. Personel tablosu üzerinde çalışıyoruz. Daha sonra idari context olarak kalıyor. Tamam diyerek oluşturalım. Burada aynı şekilde şurayı düzeltmemiz lazım. Burası güncelle olacak. Güncelle diyelim biz ona. Burası Türkçe olabilir. Burası Türkçe olmayacak. Burası güncelle metodumuzun adı. Detay dedik. Ben buraya sil diyorum. Sil metodu. Burada dışarıya sil diye yazılsın. Daha sonra burada önemli olan kısma şuraya yine işlemler diyebiliriz. İşlemler. Buraya yeni ekle mi diyelim. Şurada ne demiştik? Ona bakalım, aynı olsun da. Personel index, personel ekle demişiz. Burada da o zaman bölüme personel ekle olacak. Bölüme personel ekle. Çünkü 3 mesela 3 yazdı. 3 numaralı bizde neydi? Bilgi işlem miydi? Ya 2 numaralı işte, neyse. Şuradan bakalım. Mesela 1 yazdı adam. 1 numaralı öğrenci işlerindeki personeli listelemek istiyor. Öğrenci işleri sayfası açılıyor. Orada listeleme işlemini yaptığı zaman ekleye basınca adam doğal olarak öğrenci işleri ne personel eklemek ister. O kısmı yapıyoruz. O yüzden bölüme personel ekle dedik. Buraya da create kısmına metodumuzun adını bizim yazmamız lazım. Metodun adı tabii ki şöyle olacak o zaman: bölüme yeni personel diyelim. Bölüme yeni personel diye metodumuz olsun. Veya bölüm yeni personel diyelim de daha iyi olur gibi. Buraya da işte new Şurayı silmemiz lazım. Şunu bir de kapatacağız tabii. ID eşittir. Şöyle olacak tabii. ID'si eşittir. Neye? ViewBag nokta, öyle mi demiştik biz ona? Bir bakalım şuradan. Personel kontrolöründe, evet. ViewBag ID demişiz. Aynen onu da bu şekilde yazdık. Böyle bir kaydedelim. Ve başka hatamız var mı? Bir bakıyorum da. Hata değil de düzeltmemiz gereken nokta. Çalıştıralım. Bakın, personel kontrolörü bölüm. Hata verecek açılışta. Çünkü bizden parametre istiyor. Mesela 1 diyelim. 1 numaralı bölümdeki personeli getirsin. Muhtemelen boş bir liste getirecek. Çünkü personel yok. Ben buraya 2 desem 2 numaralı bölümdeki bilgi işlemdeki personeli listeledi. Onun dışında bunlar zaten çalışmıyor. Bunlara yavaş yavaş geçeceğiz, yapacağız. Öyle diyelim. Başka burada düzeltmemiz gereken nokta işte personel, bölüm yeni personel 2 demişiz. Başka bir şey var mı? Bakıyorum. Yok gibi duruyor. O zaman hani bu dersi de burada bitirebiliriz. Sonraki dersimizde de artık personelin detayını sorgulama işlemini yaparız arkadaşlar. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.